Merhaba arkadaşlar, merhaba PUBG Mobile severleri. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Erangel'da Rozo iniş yaptım. Benden daha önce birisi indi. Sikinti. Ama pompalı varsa en ister önce insin, istersen insin. Her türlü kafasına tek yer. Pompiklemeyi seviyorum. Her gün pompiklerim. Bak bir de bomba çekiyor bak. Bak bir de bomba çekiyor bak. Bir tane daha geldi dışarıdan. Oğlum sen ayva yiyeceğim bak, ben sana söyleyeyim. Hı. Sen o pompiyi yiyeceksin dedim sana. Yapma dedim sana. Yapma yapma. Az önce biri buraya geldi. Dur oğlum lan, nereye gidiyorsun? Adam silah bulamadı. Silah bulursa korkuyorum bir şey yapacak. Oy, aklım çıktı. Botmuş lan. Bu arada hiçbir şeyim yok ya benim. Niye böyle oldu? Yapma be. Onu bana yapma.
Yapma oğlum yapma dedim bak sana, yapma yapma. Bir abi lafı dinle lan. Yapma diyoruz işte ya. Allah Allah. Bana zorla bir tane takımı temizlettiriyorsunuz ya. Burada iki bu. Ha, diğer hepsinde pompalı vardı bu arada sanki. Daha ilerisi de var ya. Sıkıyor. Rozhok güzel güzel. Rozhok iyi. Bu arada leşimi çaldırdım ben herhalde birine. İki tane daha olması lazımdı sanki. Bir dakika, bir ses aldım sanki. Aynen. Bir seviye kaskı yeleği var. Bir de bot taklidi yapıyor bak. Bot gibi giyinmiş. Böyle çakalları da ayarım. Bildiğin ayarım yani. Dur. Hiçbir şey de yok fakirin. Şu sıkanların oraya doğru gidelim de. Bana bir tane daha içecek lazım ama. Bu arada çok güzel başladık bence. Maç şimdiden beğeni hak etti bence. 7 leş var, daha 62 kişi duruyor. Bana gerek yok mu ya? Şöyle sıfır temiz. Ayar oldum ha şuna da. Sıkıp sıkıp duruyor. Bu kısmı temizleyen adamlar nerede? Onları merak ediyorum ben. Bu o mu acaba? Bot lan o. Yazık lan. Ben de botum. Oha bota bak. Bot da zeki. O niye lan? Adam ölmedi. Okul dolu. Burası var. Bak burayı temizleyip okula da gidersek. Keşke yeleğine sıkmasaydı. Zar zor bir yelek bulduk. Araba kafa atmış oraya. Aa adam var. Oo bu gerçek.
Kıyafetini anladım çünkü. Bazıları bot kıyafeti giyiyor ama bu bildiğin almış yani itfaiyeciyi. Okula kafa atmış. Oha, iki araba kafa atmış lan okula. Oy, okulda büyük çatışma var da benim canım yok, hiçbir şeyim yok. Bana şuradan bir var mı güzel bir şeylerim? Şimdi hiçbir şey yok ki. Bununla mı basayım şimdi okulu? Tabii ki de buna basacağım. Geliyorum. AKM var oğlum elimde. Ha, gördüm adamı çatıda atladı. Manyak çocuk. Şey yap. Şöyle yapsam. Oğlum. Boş silahla da sprey atılmıyor ya. Bayağı yedi tamam eyvallah da. Olmuyor yani. Biri binanın önünde. Diğeri çatıda. Tamam. Gittim 3 tane var. Okey. Çok güzel. Tamam. Biri sağdan biri soldan açıldı ama bittik zaten ya. Bunlar iki kişi miydi ya? Giden var mı? Yok. İnşallah başka bir kişi daha yoktur. 1, 2, 3, 4. Saniyeyle sayın. Ne kadar aralıklarla çıktığına bakıyorum. Önemli. Binadan ses alırsak ayvayı yedik demektir bu. Ses var mı? Yok. Temiz. Heh, şöyle leş de geldi. Şimdi böyle tertemiz bir loot yapalım. Şu mini alayım ben de.
Susturucu keskin nişancısı var adam. Bu da kalsın. Şöyle. Sürekli hareket ediyorum ki. Şey olsun da abi bu ne ya? Ben o ölen adamı nereden bulacağım? Bana için kit lazım, şey lazım yani. Benim hiçbir şeyim yok. Kit lazım derken. Ha, sağlık malzemesi lazım. Kit çıktı direkt de. Çok büyük yüzyılın kapağını yaptı bana oyun. Enerji şeyi falan lazım yani. O bakımdan diyorum. Açık el al. Açık el önemli. Dikey ya da açık el tutam. İkisinden birini mutlaka alın. Bu güzel oldu diyecektim. Niye alamıyorum diyorum ben de ya. Tamam, daha 4 tane kit yeter bize. 12 leş var. 30 kişi kaldı. Çok iyi. Bir dakika, burada yoktu. Bunun arkasında olabilir mi? Bir daha çıkmış olabilir mi? Olmamış. En aşağı kata inmiştir belki diyeceğim de. Lanet olası herif, nereye girdin? Hey dostum. Arkadaşının geleceğini düşünmüş olursa eğer. Okuyorum, okuyorum. Şu drop'u almaya gidiyorum. Bu drop benim için önemli. Bu drop alırsam, bir de oradan kill alırsam. Üf. Burada da loot varmış da şu an umurumda değil. Gidiyordum ama niye böyle yapıyorsun? Tepede de adam çıktı, iyi mi? Allah'ım ya. O adam dışarıda mı içeride mi lan? Ya bot. Allah'ım ya Rabbim ya. Sinir oldum var ya. Şu tepeden de aşağıya bakalım bir kim var kim yok görelim.
Bir mumdur. İki mumdur. Ya saklanıyorsan hiç gelmeyeceğim bak. Benim olduğumu da bilmiyor ki, niye saklansın? Ha gördüm. Ne yapıyor orada? Oğlum sen de mi ya? Şunlar için drop'u kaçırdık, görüyor musunuz? Zannedersiniz ki 100 yılın oyuncusu. Yok. Drop yakın. Yakın, bayağı yakın da. Ben parçalı şeyleri sevmiyorum ya. Bir de drop'tan AVM falan çıkıyor, çok tatlı olur yani. M24 XT çıkıyor muydu hala ya? Yoksa Livi'ye özel mi o? Neyse işte. Unuttum onu. Çok drop kovalamıyorum o kadar da. Hayda. Neredeydi o şimdi? Ha buradaymış, tamam. Yüzerek geçmek her zaman tehlikelidir. Bu da tehlike. Şu an yaptığım da tehlikeli. Nerede olduğumu belli ediyorum. Belki düşman orada pustu. Ama yüzerek daha tehlikeli. Çünkü adamı sıkamıyorsun. Kendini savunamıyorsun. Orada bir leş sandıkları var. Ama M249 ya. One Man Squad oynuyorum aslında, çok ihtiyacım var da. M4'ü değiştiremem ya. M4'ü seviyorum ben. Ben M4'çüyüm. Bunlar gerçek. Nerede o adam? İleriki drop'u da aldı adam. Birisi gitti içeriye doğru da. Bot muydu lan? Oha lan. Oyunun bu zamanında bot mu olur? Ama her kimse helal olsun, güzel pusuyor.
Kardeş sen nerenin ekmeğini yedin ya? Bu nasıl pusmaktır? Ulan bir gram ses alamaz mı insan? 3 seviye yelek çıksa daha tatlı olurdu yani. 8 kişi kaldı. Onu at ya 3x. 3x mobilden oynarken oynuyordum ben şimdi. 4x'ten aşağısı kurtarmıyor. Harbiden o adamın nereye gittiğiyle ilgili bir şey bilen var mı? Şurada bir kafa mı gördüm ben az önce? Ya. Çok değişik bir insansın mesela. Neyse biz Toros'umuzu alalım. Uf, bayağı da şekil koymuşum arabayı. Allah. Ejderha avcısına bayılıyorum ya. Şunun duruşuna bak. Bir silah eksik ha. Koy filmi oynasın. Ölüm yarışı en son kaç çıkmış? 4 çıkmıştı. Ha, bu da 5'ine koy işte. 3'ü mü çıkmıştı? 4'ü mü çıkmıştı en son ya? İkisinden biri de tam hatırlamıyorum şimdi. Arkadaşlar elimden geldiğince güzel videolar, çok video çekmeye çalışıyorum. Siz de like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kanalımı daha yeni açtım. Desteğe ihtiyacım var. Beni gördü, yavaşladı. O tepede durabilir o. O tepe çok durdu. Boom. Onu almam lazım. Adamda M24 var.
Bu arada bot gibi sıktım ya. Kaskına tuttursaydım ölmüştü herif. Canımın fullenmesini de beklemem lazım. Çok açıkta, bu benim için büyük bir avantaj. Siper alacağı hiçbir şey yok yani. O araba patates edeceğim o arabayı. Ananı avradını. Ne ara oraya geçti? Hiçbir fikrim yok. Ama güzel öldüğünü biliyorum. Bayağı iyi öldü yani. Şunu al abi şuraya. Gerçekten adamı görmedim. Cam basarken nereye geçtiyse. Kar 98 varmış lan. M24 de değilmiş lan. At at at. Çok güzel değil mi ya? 15 leş. 6 kişi. Birinci bile olmasam paylaşacağım bu videoyu. Ben zevk aldım yani. Bot birazcık fazla olmuş sanki. Avrupa'nın bunu düzeltmesi lazım. Hepsi kalksın demiyorum yani. Birazcık azaltın yani. Olmuyor böyle. Avuk almam. Avuk güzel silahtır ama almam. Bu çok iyi oldu ya. Oyun sonu böyle fulllemem. Vazgeçtim. Yukarıya çıkarım da arkamdan birisi gelir diye korkuyorum. Adam sandım seni. Bu arada bu araba beni yolda bırakacak. Benim bu arabadan kurtulmam ya da yeni bir araba bulup bir şeyler yapmam gerekiyor işte. Anladınız siz o durumu. Benzin de bulursam olur. Burada bence adam vardır. Oyun sonu. Heyecanlıyız.
Çok tehlikeli bir şey yapıyorum var ya şu anda. Bak benzin yok. Aşırı pusucuların olabileceği bir yerden geçiyorum yani. Alanın ortası zaten adamların başka bir yerde olma ihtimali yok gibi bir şey. Son bir dörtlü takım kaldıysa çok güzel konum almam lazım. Bunlar prisonun içinde olabilir. Burada da olabilirler. Adam burada. Adamın üst seviye kaskı vardı ama o sıkıntı. Lan durma durma durma. Kötü mü yerde durdum? Bence de. Hadi gidelim buradan. Benim oyunun bir sıkıntısı var ya. Ne yapıyor lan onlar? Orada başka bir grup daha mı var yoksa? Yapma bana bunu yapma. Haydi bismillah diyoruz ve gidiyoruz. 6x var, 4x var. M4 zaten full. Manyak bir 4x sprey yer. Ondan kaçarı yok. Boş olsa da yer. Güzel vururum. Acımam. Scar'daki gibi yapmam yani bunu. O beni görmemiş olabilir. Arabayı gördüyse bir de yukarıya pek bakacağını sanmıyorum. Burası önce bir arkamızı kollayalım. Adam orayı sisledi. Tamam, biri oradan sıktı. Biri şurada sisin içinde. Okey. 2. Bir de ben varım. 3. Geri kalan 3 kişi nerede? Muhteşem bir soru değil mi? Hayır lan. Kullanacaktım oğlum ben seni, bekle. Ne yapıyorsun? Ya hadi kullan. Kısa yolları bir türlü öğrenemedim. Ama çok tatlı sıkıyor ya. Dur şunu da basayım da gidelim bunlara. O kırmızılı çok tehlikeli var ya. O çok pis büyük bir pusucu o. Kırmızılıdan aşırı korktum bak. Adam önünden geçti. Adam sıkmadı bile ya. Adam bekle sen dedi böyle. Sen yanından geç şimdi ben sana göstereceğim dermişçesine sanki yaptı böyle değil mi? Önümüze cover ala gidelim. Bir anda yerden yatan biri sıkabilir yani. Belli de olmaz. Ağacın arkasında filandır. Adam mı?
Şu muydu o? O ağaçta mı o? Evet. Silahın namlusunu gördüm. Sağ tarafı çok açı veriyorum. Sağ tarafta da adam var. İki kişi mi var ya? Oğlum bunlar kaç kişi? Bu ağaç beni korumaz ki. Aa, alan dışı mı o? O bana gelecek. Biden kaç, Biden kaç. 4 kişi kaldı. Bunlar dörtlü bir takım olabilir mi diyeceğim de. Dörtlü olsaydı bunlar saldırırdı bana. Aşağıdaydı bildiğin yani. Bekliyordu herif. O adam öldü mü? O adamın öldüğüne emin olmak istiyorum. Çok açıktayım. Arkaya baktım. Hiç kimse çıkmadı. O yüzden rahat gidiyorum oraya. Solda bir kişiyi görmüştüm. Şöyle sağdan birazcık daha saralım da. Zaten alanın da küçülmesine daha var. 3 kişi kaldı. Bu bayıldı. Bunun arkadaşı intikam alacak benden. Bir tane kırmızılı vardı ya. Bu kırmızılı değildi bak. Farklı biriydi. O kadar baktım arkaya göremedim. Görüyor musunuz? Bak sıkıyor herif oradan. Nereden sıkıyor kim bilir. Ya buna da artık bakarsan hile derim ben bu adama. Ne ses duydum ne bir şey. Yandan geleceğini tahmin edemezsin yani adamın. O adam kulübenin içinde sanırım ya. Küçük küçük gidelim ses çıkarmadan. Büyük ihtimalle kulübenin içinde.
Değilse de sıkıntı. Ya yapma ya. Ya yapma ya. Kırmızılı işte bu.